Finale programını ilk başlattığımız anda karşımıza Launch Window paneli çıkmaktadır. Launch Window panelinin en altına baktığımız anda günlük tipler yer almaktadır. Hemen sol tarafına baktığımız anda ise hızlı başlangıç videoları, kullanım kılavuzu, tutorial ve de müzik paylaşımları yer almaktadır. Orta bölüme geldiğimiz anda da Open, yani Finale programıyla yazılmış olan notaları açmamıza yarar. Import MusicXML dosyasına geldiğimiz anda ise XML formatındaki dosyaları açmamıza yarayan bir paneldir. Sol tarafa gelelim hemen. Template'leri bir şablon olarak düşünebilirsiniz. Siz, başkası ya da bir firma tarafından üretilmiş bir kalıp, yani şablon. Örnek vermek gerekiyorsa bir piyano albümü kitabı bastırmak istiyorsunuz. Bu kitap içerisinde şekiller, düzenler, her şey halihazırda kayıtlı ettiniz. Ertesi gün açtığınızda bu şablon karşınıza geliyor ve farklı notaları yazabiliyorsunuz. Default dokümanda varsayılan bir doküman karşımıza çıkmaktadır. Setup Wizard ise bir sonraki derste ele alacağız.